Afganistan'dayım bahanesi uyduruyor. Taliban'dan kaçmak istiyorum, bankada çok param var diyorlar. Paradan pay vaat ediyor. Yalana inananlar bir güzel tuzağa düşüyor. Dolandırıcıların son numarası Afganistan oldu. Buldukları yalansa akıl alır gibi değil.
Sözde Afgan olan kişi bir mail adresine oltayı atıyor. Kendisinin Afganistan'da yaşadığını, Amerika ile işbirliği yaptığını, oradan gelen koronavirüs yardım paralarını bölüşebileceğini söylüyor.
Dolandırıcılar ağlarına düşenlerin iştahını kabartmak için öyle yalanlar uyduruyor ki meşhur atasözündeki gibi dimyata pirince gitmek isteyenler ellerindeki bulgurdan da oluyor.
Cömert dolandırıcı karşısındakine 25 milyonun %30'unu vaat ediyor. Tabii bunun için de bazı şartlar koşuyor. Sözde Taliban'ın elinden kaçabilmek için yardım istiyor.
Dolandırıcı karşısındakine bir yetkilinin para transferini fark ettiğini, paranın çıkışına izin vermediğini söylüyor. Parayı yurt dışına çıkarmak için rüşvet vermek lazım diyor. Türkiye'de yüzlerce kişiye mail yoluyla böyle mesajlar yolladı. İşte o sözde rüşvet parası tuzağa düşen kişiden alındıktan sonra iş bitiyor. Parayı gönderen üstüne bir bardak soğuk su içiyor. Dolandırıcı parayı aldığı gibi buhar olup kayboluyor. Bu yöntemle dünya çapında yüz binlerce kişinin dolandırıldığı tahmin ediliyor.